Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Öyle bomba gibi yepyeni bir Brawl Stars videosuyla sizlerleyim. Görmüş olduğunuz gibi oyuna yeni güncelleme geldi. Zaten bir sürü kişi de izlemişsinizdir. Yeni güncellemede arkadaşlar yeni aksesuarlar, böyle yeşil özellikler geldi. Yeni karakter falan geldi. Hepsini sizlerle bugün çıkartmaya çalışacağız. Boom diyelim, hemen oyun ekranımız gelsin. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yeni güncellemede Daryl da yenilenmişti. Ve Daryl çok şekil şukul olmamış mı be? Yeni hali çok daha güzel olmuş gençler. Şimdi sizlerle o yeşil özelliklerden çıkartmaya çalışacağız. Yeni karakter gençler, yeni karakter Jacky'yi çıkartmaya çalışacağız sizlerle birlikte. Ve bakalım çıkarabilecek miyiz? 75 tane mavi kutumuz var. 2 tane mor kutumuz var. Bir tane bedava mega kutumuz var. 3 set ücretsiz mavi kutumuzla başlayalım. Haydi bakalım. Gönder diyoruz. Ve direkt burayı aldık arkadaşlar. Öncelikle ama unuttum. Direkt bir kulübümüze bakalım. Gençler görmüş olduğunuz gibi Black Lord 24.000'le birinci. Witcher 19.802. Kardeşim 3, X Brutal 45 4, Ofra Trafa 5, Mega Knight 6, Esat 7, Çocuk Adam 8, Yusuf 9, Vislex 10. T-Legend 11, M24 12, Küfür Yok 13, Usta 14, Bahadır 15, Fala M 16, Ömer Oba 17, Eray 18, Black Eagle 19 ve Kaan ilk 20'miz arkadaşlar 18.000 kupayla. Diğer yeni gelen arkadaşları falan da böyle gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi 50'ye kadar 17.000'deyiz. 60'a kadar 17.000'deyiz. 70'e kadar 17.000'deyiz. 80'e kadar 17.000'deyiz. 90'a kadar 17.000'deyiz. Helal olsun be. Yani klanımız iyi şekilde arkadaşlar. İsterseniz liderliklere de bakalım. Dünyada 435. Türkiye'de de 12. sıradayız gençler. Görmüş olduğunuz gibi hiç fena değil diyorum ve haydi bakalım devam. Mega kutumuzu biraz sonra açalım. Şimdi biraz şu mavilerden yardıracağım. Bu mavilerden Jacky'yi çıkartma şansımız büyük. Çünkü mavi karakter çıkıyordu genelde hocam. Jesse'yi vereceksin mi bize? Arkadaşlar Jesse'yi çıkaramazsak. Oo! Birinci aksesuarımızı çıkarttık. El Primo. Ulaşabildiği en yakın düşmanı yakalar ve tepe takla döndürür. Maç başına kullanım hakkı 3. Arkadaşlar El Primo'nun aksesuarını çıkarttık. İşte bu. Birinci aksesuarımız. Aç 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 aç. Hadi reis, hadi reis. Gönder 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 gönder. Biraz hızlanıyoruz arkadaşlar. Çok kutumuz var.
Tamamdır, 5'te böyle aldık. Burayı da gönder diyoruz. Oo, ikinci aksesuarımız. Dinamik aksesuar stres çarkı. Dinamik öfkeli bir şekilde döner ve etrafına bir sürü dinamit fırlatır. Her dinamit düşmanlara 700 hasar verir. Maç başına kullanım hakkı 3. Oo, bunu da çıkarttık gençler. Görmüş olduğunuz gibi ikiledik. Burada gösteriyor mu? Evet gösteriyor. Bakın burada var. Ve seviyemiz 9 olunca diğerleri de açılacak. Ve El Primo'ya da çıkarttık gençler. Şimdi hemen devam diyoruz. Bakalım daha çok çıkarabileceğiz mi? Gönder reis, gönder reis, gönder. Evet gençler, patlat diyorum. Bir de Jacky'yi ver hocam. Bu bölümü güzel geçti deriz. Evet gençler, 60 kaldı. 59 kaldı. Gönder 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 gönder. 58. Daha var kutularımız. Şöyle açıyoruz hızlı hızlı. Haydi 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 haydi. Haydi Supercell. Bastır gel Supercell. Ellerim kanıyordu. Ellerim kanıyordu anneciğim. Evet gençler, devam yardırıyoruz. Şöyle 50'ye kadar bastır oğlum. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Hocam hadi Jacky'yi ver ya. Ve Jackie! Süper Ender Jackie. Jackie kaya matkabıyla çevresindeki alanı parçalar. Yakındaki düşmanlara hasar verir. Süper özelliğiyle de yakınlardaki düşmanları kendine çekip toza boğmasını sağlar. Arkadaşlar ümidi Bubble Man's best in the world alone. Boom! Jackie çıkarıyoruz bedava kutudan. Arkadaşlar bedava kutudan Jackie'yi çıkarttık. 2 tane de aksesuar çıkarttık. Devam. Daha 50 tane kutumuz var. Yardır diyoruz. Hadi bir iki aksesuar daha alırız be reis. Evet gençler, 45. 44. Hatta şuraya da Jackie ekleyelim. Evet, neredesin Jackie? Burada Jackie. Seç dedik ve yardır diyoruz, devam. Gönder hocam, gönder hocam, gönder hocam, gönder hocam. Dot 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 dot. Abi. Bütün gücümle yardırıyorum arkadaşlar. Parmağımdan şu an dumanlar çıkıyor. Hadi bakalım devam. 35. Oo, üçüncü aksesuarımızı çıkarttık. Bee'nin aksesuarını çıkarttık. Ballı şerbet. Bir yere etrafı bal dolu bir arı kovanı bırakır. Kovanın çevresindeki bal üstünde yürüyen düşmanları yavaşlatır. Güzel. 3 tane aksesuar, bir de Jackie'yi çıkarttık bedava kutulardan. Yargı dağıtıyoruz. Haydi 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 gönder hocam. Gönder hocam.
Gönder hocam. Gönder hocam. Arkadaşlar yardıra yardıra açıyoruz. Dombrayla açıyoruz. Geriye kaldı 25 kutumuz. Tabi daha Jacky ile de oynayacağız. Onu çok merak ediyorum. Ama önce bir açmaya devam edelim. Bitirelim şu kutularımızı. Gel oğlum, gel gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Abi hiçbir şey çıkmıyor e. Hadi bir aksesuarını daha alırız reis be. Gençler bir aksesuarını daha alırız dedik ama gelmiyor. Oo, dördüncü aksesuarımız. Tik. Aksesuar yedek mayın. Tik yakındaki düşmanlardan hızlıca uzaklaşır ve yere bir mayın bırakır. Vay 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 vay. Arkadaşlar dördüncümüzü de aldık. Bedava kutulardan 4. 5. aksesuarımız. Barley. Yapış yapış sıvı. Barley yapış yapış bir karışımla küçük bir gölet oluşturur ve bu gölete dokunan tüm düşmanlar yavaşlar. Arkadaşlar bedava kutulardan 4 tane. Aman ya Rabbim, yardırıyoruz. Şu an var ya, tarih yazdık yine. Helal olsun be. Gönder hocam, gönder hocam, gönder. Bum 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 diyoruz arkadaşlar. Son 10'a girdik artık ve 6. Daryl aksesuar. Daryl kendi etrafında dönmeye başlar ve her yöne bir sürü mermi atar. Vay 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 vay. Gençler hepsini neredeyse bütün karakterinkileri çıkarttık. 7. Colt aksesuar hızlı dolum. Colt anında 2 mermi doldurur. Vay be. Abi ne çıkarttık be. Tarihi bir bölüm. Evet gençler, devam gönder diyoruz. Şöyle 2, 1 ve 0. Şimdi arkadaşlar bakın 6 tane çıkarttık. 6 tane yeni çıkarttık gençler. El Primo'da da yeni gösteriyor değil mi? Evet, El Primo 7. 7 tane yeni çıkarttık. Ona çünkü tıklamıştım. Gençler 7 tane aksesuar çıkarttık. Bir de karakter çıkarttık. Bakalım bunlardan ne çıkıyor? Hiçbir şey. Şunu da gönder diyelim. Ve buradan da çıkmadı. Son olarak şuradaki mega kutumuzu da açalım. Ve burayı da alıyoruz gençler. Şimdi arkadaşlar bu bölüm yeni karakter hedefimizi başardık. 7 tane de aksesuar çıkarttık. Hiç para harcamadan bedava kutulardan. Şimdi biraz reisimizle, yeni karakterimizle maçlar yapalım. Ama önce ona biraz level basalım. Jacky'yi yükselt diyeceğiz. Şöyle seviye 2 yaptık. Ve Jackie ile oynayalım. Ve gençler Jackie ile tek hesaplaşmadayız. Bakalım nasıl bir karaktermiş. Hızı fena değil.
O silah böyle vuruyor. Hayır vay be. Ama arkadaşlar çok da etkili vurmuyor gibi hissettim. Yakın dövüş yapmamız lazım. Evet biraz zor bir karakter olacak. Vay vay, Daryl'ın yeni haline bakın. Ulan burada saldırılmaz ha. Onu Daryl mı alacak? Daryl'dan önce alırsam saldırırım. Selamun aleyküm. Boom boom. Zıplaya zıplaya öldürürler adamı baba. Evet arkadaşlar üçledik. Şöyle dörtledik. Hadi reis. O şeyim gitti mi var ya, çok yavaş doluyor. Lan! Lan oğlum ne oluyor? Özel hareketimi kullandım. Kaç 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 kaç. Al şunu da. Ay şimdi gel lan. Oğlum sen bana meydan okudun, öleceksin. Selamünaleyküm biraderim. Sen kim artistlik yapıyordun daha yeni lan? Zıplaya zıplaya öldürürler adamı. Evet arkadaşlar altıladık. Şunu şeyi içeceği aldık mı müthiş oluyor be. Aha bir tane daha geliyor ama o 3 tane toplamış. İyice dolsun saldıracağım. Selamun aleyküm. Hoş geldin. Hadi ye şunu da. Güzel. 9. Arkadaşlar içeceği alırız ve adamı ararız. Nerede sonuncu kişi? Aha orada. Selamun aleyküm kardeş, gel buraya. Al bakayım, al bakayım, al bakayım. Arkadaşlar çok değişik bir karakter. Şey çok hoşuma gitti. Böyle her tarafa vuruyor ya. Kaçarken de hasar verebiliyorsunuz rakibinize. Yani sürekli bir öne doğru ateş etme yok. Etrafına zarar veriyor. O çok hoşuma gitti ve 1'de 1'le başladık. Haydi hemen bir maça daha girelim. Ve gençler ikinci maçımızdayız. Haydi bakayım. Jackie. Saldır Jackie. Boom. 1, 2, 3. Zıpla zıpla zıplayıver çekirge. Hop hop hopla çek. <laughs> Arkadaşlar tam olmadı mı? Hop hop hopla çekirge. Zıp zıp zıpla çekirge. Oha şunu alıp girişirim o El Primo'ya. Şimdi hop hoplayıver çekirge. <laughs> Yine alıyoruz. Hop selamun aleyküm. Hoplayıver çekirge. <laughs> Evet arkadaşlar, Jackie ile oynarken yeni şarkımız. 7 tane topladık. Nerede sonuncu? 1 vs 1 kaldık. Aha orada geliyorum, bekle beni. Hop Hop hoplayıver çekirge. Zıp. Aa, çekemedim onu yanıma ya. Uf uf, çok canım yedi. Bu fail oldu. Bir dahaki tur aklını alacağım ama onun. Selamun aleyküm. Al bakayım. Hop hop hopla çekirge. Zıp zıp zıpla çekirge. Benim canım Jacky'ge. Evet arkadaşlar, çekirge Jackie zıplaya zıplaya öldürdü adamları. Haydi son bir maç daha yapalım. Ve son maçımızda yine hop hop hopla Jackie ile saldıracağız. Aa, millet çok kişi oyunda. Kasıyor. Evet, hop hop hopla Jackie'cim. Zıp zıp zıpla Jackie'cim. Evet gençler, şuradan hemen ikinciliği de alalım. Ve şuradaki dinamike saldırırız. Selamun aleyküm reis. Öleceksin, kusura bakma. Boom. Evet, şurayı da aldık. Gönder diyoruz arkadaşlar. Boom. Ve boom. Şunu da alalım. Şunu da alalım. İçeceğimizi alıp birilerine saldıralım. Selamun aleyküm, var mı yakınlarda birileri? Burada kimse yok. Gel buraya, gel buraya, kaçma. Nasıl kaçtı be? Al o zaman şunu. O ne yaptı lan o? Hop. Selamun aleyküm. Evet, 3 kişi kaldık. Çekirge arıyor. Hop hop hopla çekirge. Zıp zıp zıpla çekirge. O ayı geliyor. Al bakayım. Al ayı reis. Arkadaşlar ayıyı öldürdük. Şu içeceği alalım. Ve Nita'ya direkt saldıralım. Neredeyse. Nita neredesin? Burada Nita. Selamünaleyküm Nitacığım. Boom boom. Hop hop hopla Jackie'cim. Zıp zıp zıpla Jackie'cim. Arkadaşlar Jackie ile 3'te 3 yapıyoruz. Ve çıkabiliriz diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi 8910 kupaya yükseldik arkadaşlar. Gelecek bölüm çıkarttığımız 7 tane aksesuarla oynayalım bakalım. Onlar da çok merak ediyorum. Acaba nasıl olacak falan. Oha bakın arkadaşlar, aksesuarımız burada. Aşağıda yeşil olarak gösteriyor. Mesela gidip bir şurada yapacağım. Selamünaleyküm. Oha. Vay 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 vay, ne kadar güzelmiş. Gençler sadece şöyle bir hızlıca bakalım diye denedim. Vay, bu çok güzelmiş bir aksesuarlar. Arkadaşlar biz de tam 7 tane çıkarttık. Dediğim gibi yeni bir bölümde çıkarttığımız bütün aksesuarlarla oynama challenge yapalım. Görmüş olduğunuz gibi birbirinden güzel 7 tane aksesuar çıkarttık. Arkadaşlar hiç para harcamadan sadece bedava kutulardan Jackie'yi çıkarttık. 7 tane aksesuar çıkarttık ve 3'te 3 yaptık Jackie ile. Daha fazla Brawl Stars videolar için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın ve yorumlara yazın bakalım. Sizler de Jackie'yi falan çıkarttınız mı? Buraya koyduğum videoları izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.